Bu sürecin aslında başlangıcı, biraz siyaset kısmını konuşmamız gerekiyor. Önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen iç cephe çıkışı sözleri vardı ki bu iç cephe sözleri ilk söylendiği zaman herkes Cumhurbaşkanı Erdoğan iç cephe derken neyi kastediyor sorusunu da kendi içinde sordu. Şimdi o günlere bir geri dönelim. O iç cephe çıkışının geldiği ilk döneme Cumhurbaşkanı Erdoğan ne demişti? Bir izleyelim. Ardından Bahçeli'den gelen mesajları da ekranlara getireceğiz ve sonra da işin bir de siyasi sürecine bakacağız.
Tek yapmamız gereken iç cephemizi sağlam tutmaktır. Dilinden, kaleminden ve klavyesinden nefret akan, zehir akan 5. kol aparatlarının tuzağına düşmeyeceğiz. Toplumun sürekli huzurunda olan siyasetçiler başta olmak üzere milletimin her bir ferdinden bu konuda dikkatli olmasını, uyanık olmasını, iç cephemizi sarsmaya yönelik provokasyonlar karşısında teyakkuz halinde olmasını özellikle rica ediyorum. 85 milyon olarak hepimiz aynı gemideyiz. Aynı geminin yolcularıyız. Siyasi görüşlerimiz, kökenlerimiz, inançlarımız farklı olsa da hepimiz aynı gök kubbenin altında, aynı vatan toprağının üzerinde yaşıyoruz. Farklılıklarımızın hiçbiri kardeşliğimizden daha güçlü değildir. Ayrılıklarımızın hiçbiri kader ortaklığımızdan daha önde değildir. Bu şuurla, bu anlayışla hareket ettiğimiz sürece üstesinden gelinmeyecek hiçbir engel tanımıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen açıklamalar bu şekildeydi. İç cephe mesajının ilk sözleriydi. Hemen ardından da MHP lideri Devlet Bahçeli konuşmuştu. Zaten MHP lideri Bahçeli ile birlikte artık süreç bambaşka bir noktaya geldi. Peki Bahçeli ne demişti? Bir de onu da ekranlara getirelim, ardından konuşalım.
Terörist başı buyursun, terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın. Ne Kandil ne Edirne. Adres İmralı'dan DEM'e uzansın. Bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminde tamamen çıkarılsın. Hodri meydan, buna varız. Vatan, millet, devlet, bayrak, ortak gelecek ve tam bağımsızlık için bunu dahi sineye çekmeye sonuna kadar hazırız. Türkiye'nin yeni bir çözüm sürecine değil, ortak aklı çalıştırmaya, dürüst ve samimi adımlara, dış dayatmalara kapalı durmaya, bin yıllık kardeşliği daha da kuvvetlendirmeye ihtiyacı vardır ve olmalıdır. Türkiye'nin sorunu Kürtler değil, bölücü terör örgütüdür. Bölücü terör örgütü PKK'nın silahlı eylemleri başarısızlığa mahkumdur. Terörle hiçbir yere varılmaz, varılamaz, varılamayacaktır. Türkiye bölücü teröre asla rıza göstermeyecek, müzakere ve mütakere dayatmaları işe yaramayacaktır. Kürt kardeşlerim, gelin bir olalım, beraber olalım. Aramıza girmek isteyenleri, bozgunculuk yapanları tarihin çöplüğüne gönderelim.
Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de MHP lideri Bahçeli'den gelen sözler. Mahmut Övür, o siyasi süreci isterseniz konuşalım. 1 Ekim'den 9 Mayıs 2025'e kadar gelen bir süreç. Aslında kısa bir süreç ama içinde çok büyük gelişmeleri barındırıyor.
Evet. Şimdi tabii şöyle söyleyeyim, yani 1 Ekim konuşması, daha sonraki konuşmalar hakikaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çizdiği perspektif manifesto niteliğindeydi. Ama onun arkasından Devlet Bey'in sanıyorum Ziya Gökalp'in anma töreninde yaptığı bir konuşmaydı. O da muhteşem bir konuşmaydı. Yani bu süreç ilmik ilmik o tarihten sonra teorik olarak ya da söylem olarak anlatıldı ama arka planı da var. Ya bu bir hazırlığın...
Ziya Gökalp Sempozyumunda, değil mi?
Nasıl?
Ziya Gökalp Sempozyumunda bir konuşma yaptı.
O muhteşem bir konuşmaydı.
Çok önemli o.
Yani Türk-Kürt ilişkisi üzerine kurgulanmış bir milliyetçi parti genel liderinden bu yaklaşımın görülmesi müthiş bir rahatlama.
Evet.
Bunun siyasetle çözme yolunun açıldığı anlamına geliyor. Sonra arkasından kademe kademe geldi. Tabii bu kolay değildi. Yani 2013'te Öcalan'ın Diyarbakır'daki Nevroz'daki konuşmaları, siyasetin bırakılması, silahların bırakılması, siyaset yolunun açılması üzerine çok şey söylendi.
Evet.
Fakat hem bu küresel ayak oyunları, farklı bölgesel devletlerin devreye girmesi bu işi uzattı. Suriye'deki kanton Rojava devrimi hayalleri bir biçimde doğal olarak o kitleye etkiledi ve iş bozuldu. Yani bir biçimde Türkiye ağır bedel ödedi. Şimdi geldiğimiz noktada biraz önce Mehmet Hoca o konjonktürel zemini anlattı. Bir cidden hem bölgede İran'ın çekilmesi, Rusya'nın Ukrayna'ya doğru gitmesi, işte ABD'de Trump'ın yeniden gelmesi bir zemin doğurdu. Ama o zemini karşılayabilecek bir Türkiye aklı vardı.
Türkiye yüzyılı perspektifini ortaya koyan, temelleri 15 Temmuz gibi bir destansı direnişle atılan bir süreç başlamıştı. Bu ne demekti? Bu aslında 15 Temmuz bir biçimde Türkiye'yi kendisine döndürdü. Yani kendi içindeki geçmişten o Gladio döneminden gelen darbeci zihniyeti, vesayetçi zihniyetin temizlenmesi gerektiğini, terör ve şiddetin de bir biçimde devreden çıkması gerektiği gibi bir perspektifi Türkiye'nin önüne koydu. Ve o yüzden de hani terörü sadece sınırların içinde değil dışında da karşılama gibi bir proje ortaya kondu ve Türkiye bunu hayata geçirdi. Tabii burada dönüm noktalarından birisi de Suriye'deki 8 Aralık devrimiydi.
Evet.
Yani o da çok önemli. Türkiye,
Suriye'de o devrim olmasaydı bugün bunları konuşuyor olabilir miydik?
şöyle söyleyeyim, konuşacaktık. Yani bunun kaçışı yoktu. O devrim de aslında bir biçimde bu süreçle alakalı bir şey. Yani İdlib'de Rusya'nın dayatmasına, Esed rejiminin her türlü baskısına, ABD'nin ayak oyunlarına, İsrail'in kışkırtmalarına rağmen İdlib'i 10 yıl boyunca orada tutmaya çalışan bir Türkiye aklı vardı. Bunu görmek gerekiyor.
Evet.
O Türkiye aklının ürünü olarak Ahmet El Şara ortaya çıktı. Yani o riske girdi Türkiye. Şehit verdik yani bırak her şeyi, 35-36 sanıyorum o bombalamada askerimiz şehit oldu.
Evet.
Bunun bedeli ağırdı. O yüzden bu bir siyasi perspektif yaklaşım. Ben şunu da söylüyorum. Bu sürecin aslında karşı tarafında da bir dönüşüm var. Yani DEM içerisinde de bir hesaplaşma yaşanıyordu. Mesela Demirtaş her ne kadar belki şu anda çok fazla konuşulmuyorsa bile o cezaevi sürecinde kendi 7 Haziran 2015'ten sonra aldığı rolün ne kadar anlamsız ya da bu halkların lehine olmadığını gördü. Yani %13 oy almışsın, Türkiye'leşme süreci başlatmışsın, sonra gitmişsin bunu Kandil'e teslim ettin. Şimdi burada her siyasi aktör kendi açısından bu süreci okumaya başladılar. Yani DEM içerisinde de o tartışmalar vardı. Şahinler vardı, güvercinler vardı. Bu meseleyi çözelim diye. Seçim öncesi Leyla Zana'nın devreye girip bir önceki çözüm sürecini hatırlatması, yani buna çaba harcaması, Ahmet Türk'ün benzer bir çabanın içinde olması. Tabii rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in hakikaten çok emeği oldu ve en azından samimi ve sahici bir şekilde bu meseleye gönül veren bir insan olarak barışı önemsedi.
Kesinlikle.
Çözümün çok daha uzun bir süreç olabileceğini anlatmaya çalıştı. Bütün bunların sonunda geldiğimiz nokta bu. Burada şunu görmemiz gerekiyor. Karşımıza da farklı istihbarat örgütlerinin etkili olduğu, farklı devlet dışı, yasal olmayan, legal olmayan süreçlerde yaşayan bir örgütten bahsediyoruz. Böyle yani durduk yerde ve etkili bir örgütten bahsediyoruz. Evet. Avrupa'dan Amerika'ya, Uzak Doğu'dan işte bir sürü yerde örgütü parçası olan, etkisi olan bir örgütten bahsediyoruz. Ama örgütün de artık yaşaması Silahla yaşama şansı kalmadı. Silahla bir yere gitme şansı kalmadı. O yüzden bir dönüşüm, köklü bir dönüşüm geçirmesi gerekiyordu. Şimdi biraz önce konuştuk burada. Coşkun Bey de anlattı. Ya bunlar ne yapacaklar? Yasa dışı işler. Şimdi burada asıl karar verilmesi gereken ki Öcalan verdi bu karar. Siyaset yapacaklar. Bunun tartışması yok. Siyaset yapan Irak'ta da siyaset yapacaklar, Suriye'de de siyaset yapacaklar, Türkiye'de de yapacaklar. Ben umuyorum İran'da da benzer bir siyaset yapacaklar. Yani şiddetle bu coğrafyada artık bu küresel emperyalizmin ya da bölgesel farklı hesapları olan devletlerin kendi hesapları üzerinden komşularını bile irite eden, onun işini karıştırmaya çalışan devletler sürecinin de bittiğini düşünüyorum. Tabii burada güçlü olmak gerekiyor. Güçlü olmazsanız herkes sizle uğraşır. O yüzden bu Kürt sosyolojisi ya dış Kürtler dediğimiz yapıda kendi içerisinde siyasetle uğraşıyor. Irak Kürdistan bölgesinde PKK'nın bir partisi var. Devam edecek siyaset yapmaya. Yasa dışı bir şey mi olacak diyelim orada uyuşturucuyla para kazananlar mı olacak? Yani dünyanın her yerinde bir partiye yakın insanların bu tür şeyler yapması muhtemeldir. Onlar da o yapının, o ülkenin, o ya da o bölgesel yönetimin ya da bizi Türkiye'de herhangi bir yapı uyuşturucuyla mücadele nasıl yapılacaksa öyle yapılacak.
Evet.
Operasyon yapılacak. Bu yani buna artık yasa dışı, Hakan Fidan'ın dediği gibi illegal yapılara izin verilmeyecek artık. Yasal, şeffaf, açık, demokratik zemini derinleştiren, Türkiye'nin demokrasi eksikliğini, hukuk eksikliğini gidermek için çaba harcayan bir sürece girdik.
Peki şu soruyu soralım.
Kolay değil. Bir şey söyleyeceğim bak. Kolay değil. Niye? Ya dünyanın demokrasi beşiği İngiltere, İran meselesini bak 98 yılında Hayırlı Cuma diye başladı.
Evet.
7-8 yıl bir defa sancıları devam etti. Arada bir patlamalar oldu, gelgitler yaşandı. Yani ETA meselesine bakıyorsunuz. Bakın 2003 yılında Zapatero başbakandı, İspanya Başbakanı. Onun bir öncesinde her türlü demokratik hakkın verildiği bir süreç yaşandı. Eşitlikte, her şeyde eşitlik gibi bir süreç yaşandı. İnanılmaz ETA bölgesinde şeyler yapıldı. Yani demokratik adımlar atıldı. Ama ETA silahı bırakmadı.
Evet.
2003'te partisi Herri Batasuna kapatıldı. Gene bırakmadı. 2011'e kadar sürdü. Bu süreçler kolay süreçler değil.
Kolay değil.
Burada asıl olan temel, asıl o yapıyı kurgulayan aklın dönüşümü sağlamasıdır. İçinden bir küçük parti çıkar, şiddeti devam ettirmeye çalışır. Kolay değil. Mesela Suriye'de diyelim ki çıktı bir yapı. O da oradaki hesaplaşmayı görecekler. Oradaki devleti ayakta tutmaya çalışan güçler, orada yerel yönetimlerin güçlendirdiği bir süreç yaşanacak. Şiddetin devrede olduğu bir süreçte siyaset yapmak kolay değildir. Buna benzer tartışmalar hep yaşanacaktır. Ama ben ana aksının hem Türkiye'de hem Suriye'de hem de Irak'taki son başbakanın gelişiyle birlikte kalkınma yolunun devreye girmesi, bölgede ticaretin, ekonominin gelişmesi, toplumsal uzlaşının devreye girmesi, bütün bunların hepsi Pozitif görünüyor. Ama bu problem çıkmayacağı anlamı gelmez. Hepimizin şuna hazır olması gerekiyor. Bu tür süreçler zor süreçlerdir. Bu tür süreçlerde gelgitler yaşanabilir. Burayı deşmeye çalışan, buradan sonuçlar almaya çalışan, akamete uğratmaya çalışan güçler devrede olacaktır. Ama şunu da görüyoruz.
Şimdi isterseniz onu bir soralım. Yani açık konuşmak gerekirse Türkiye'nin içinde ve dışında bu süreçten rahatsız olanlar var.
Ya şu anda mesela Türkiye'nin içine bakın. Türkiye'nin ana muhalefet partisinin genel başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanımız bugün konuştu. Çağrıda bulundu. Yani süreçleri zehirlemesinden bahsetti. Demokrasinin toksik demokrasiden bahsediyor. Sık sık demokrasiden bahsediyor. Yani muhalefetin bu noktalara gelmemesi gerekirdi. Başlangıçta evet destek verdi. Hatta son o kötü olan o saldırıdan sonra da pozitif açıklamalar yaptı. Fakat çevresinde öyle bir yapı var ki o vesayet döneminin, eski Türkiye döneminden kalan yapı inanılmaz baskı uygulayarak genel başkanı falan geri adım attırmaya çalışıyor. Şimdi düşünün, Türkiye 50 yıllık, hatta şunu söyleyeyim, bizim Cumhuriyet sonrası devreye giren problemli bir alan olan Kürt meselesini çözen bir noktaya gelmiş. Bu noktaya gelen bir ülkede ana muhalefet partisi bununla hiç ilgilenmiyor gibi davranıyor. Bu olacak iş değil. Korkunç bir şey. Yani bir cumhuriyet ana bu cumhuriyeti kurduğunu söyleyen bir parti bu ülke silahtan arınma süreci yaşıyor ve burada bambaşka şeylerle uğraşıyor. Türkiye'yi sokağa çekmeye çalışan bir yaklaşımla uğraşıyor. Buradan hakikaten hani o çok bekledikleri demokrasiyi derinleştirmek, hukuk eksiğini gidermek ya da o işte ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü gibi yakındıkları şeyleri hayata geçirmek kolay değil. Düşünün, terörün devreden çıktığı, bugün Türkiye'deki demokrasiyi zehirleyen önemli şey bu terör meselesi.
Evet.
Bunun devreden çıktığını düşünün. Ne kayyum meselesi kalır, ne terörle iltisaklı bir mesele kalır, değil mi? Sürekli çevremizde hep konuşulan şeyler bunlar da terörle ilgili ölçü kalmamış ya. Terörü övebilecek kadar ileri noktaya giden siyasi aktörler var. Sokakta bunu söyleyenler var. Bu siyaset şiddet ilişkisi bu kadar ucuz olmamalı. Bir taraftan Avrupa Birliği standartlarında bir ülke isteyeceksin. Venedik kriterleri ortada duruyor. Birinci maddesi. Şiddet, siyaset şiddetle birlikte olmaz. Buna uymayacaksın. Türkiye'deki terörle bir hedefe ulaşmaya çalışan PKK'ya destek vereceksin. Onu motive edeceksin. Bunun olmaması gerek. Hiçbir demokrasi bunu kaldıramaz. Türkiye o noktaya geldi. Bence CHP'nin de dönüp buraya bakması gerekiyor.
Evet. Konuşacağız, değerlendireceğiz.
Ben bir ilave yapabilir miyim Sayın Ögür'e?
Çok kısa reklama gideceğiz, ardından konuşacağız.
Şöyle güzel bir noktaya temas etti. Önümüzdeki süreçlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin 14 Mayıs 2023 öncesinde Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı, Suriye'den asker çekeceğim, Irak'tan asker çekeceğim, MİT'i çekeceğim söylemleri unutulup tekrardan lafzi anlamda, yoksa kuvvacılıkla ilgili herhangi bir şey eleştiri zaten getiremem.
Şartını söylüyor.
Kuvvacı bir gelenekten gelen ailenin çocuğuyuz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tekrardan kuvvacı söylemlerini söylem bazında sahneye süreceği günlerin yakın olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İnşallah.
Değerlendireceğiz. Tabii sadece Türkiye'nin gündeminde değil, dünyanın gündeminde de pek çok başka konular var.
Evet.
Biraz da onları değerlendirmemiz gerekiyor. Son dilime gireceğiz. Kısa bir reklam arası, ardından gelişmeleri aktarmaya devam edelim.